Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, 2 gün önce ya da 3 gün önce Afyon'daki bir yerel gazetede Sultandağı GES projemizle ilgili bir köşe yazısı okudum. Bu konuda zannediyorum ki Sayın Genel Sekreterimiz daha sağlıklı bilgi verecektir. Ben bu konuyla ilgili Sayın Genel Sekreterimizin bir açıklama yapmasını istiyorum.
2019 yılında İl Özel İdaresi'nde göreve başladığımda İl Özel İdaremiz gelirlerini nasıl artırabiliriz diye bir çalışma başlattık. Bu çalışmanın içinde atıl durumda olan taşınmazlarımızın tespit edilmesi, kiraya verilmesi, satılması da bunların içindeydi. Ve bir GES projesi yaptık 2020 yılında. Ve bütün izinleri aldık ve çağrı mektubumuzu aldık. 3.2 megawatt gücünde çağrı mektubumuzu aldık. Tabii o dönemde bunu yapabilmemiz için 2020 yılında yaklaşık 20 milyon civarında bir kaynağa ihtiyacımız vardı. O günkü şartlarda bu kaynağı bulamadık. 2021 yılında yine kaynak arayışlarımız devam etti. Bu çağrı mektubumuzun süresi 2 yıldı. 2021 yılında da yine kaynak arayışımız devam etti. Tabii bunu kendi il özel idaremiz bütçemizle yapmamız mümkün değildi. Bu kadar bir kaynak ayırmamız mümkün değildi. 2021 yılında borçlanmayla bunu yapalım diye bir çalışma yaptık. O da olmadı. 2022 yılında Sayın Valimiz, milletvekillerimiz ve İl Genel Meclisi Başkanımız Burhanettin Bey'in de bilgisi dahilinde bu proje için 35 milyon liralık bir kredi temin ettik. Kredimizi aldık ve ihalesini yaptık. Şu anda işler devam ediyor. Yani yapım işi devam ediyor. Bu proje gerçekleştiğinde il özel idaremize ait abonelere ödediğimiz elektrik ödemelerini Osman Gazi Elektrik'le mahsuplaşacağız. Yaklaşık yıllık 810 milyon liralık bir gelirimiz olacak, ilave gelirimiz olacak. Tabii bu oradan sağlayacağımız geliri de yatırımlara döndüreceğiz. Şimdi bu süreç zarfında, yani biz izinleri aldıktan sonra 2021 yılında Sultandağı Belediye Başkanımız bir teklifte bulundu. Dedi ki siz burayı bize verin, biz karşılığında başka yere verelim. Biz o günkü şartlarda araştırdık. Çağrı mektubu verildikten sonra taşınmazın değiştirilmesi imkanı olmuyormuş ve proje onaylanan proje kökten İptal oluyormuş. Yeniden başa dönmemiz gerekiyormuş. Dolayısıyla biz bu konuyu kendisine anlattık. Sayın Valimize de anlattık, milletvekillerimize de anlattık ve Sultandağı Belediyesi'nin bu talebini bu gerekçeyle karşılama imkanımız olmadı ve yapamadık. Dolayısıyla o süreçte o şekilde devam etti. Şu anda bizim yaklaşık 30 gün sonra veya 40 gün sonra bizim ihalemiz biterek sistemi ürettiğimiz, GES'ten ürettiğimiz elektriği sisteme vereceğiz ve geri sağlamaya başlayacağız. Yani durum bundan ibaret. Yani kamuoyundan veya meclisimizden gizlediğimiz veya sakladığımız veya basında değişik ifadelerle lanse ediliyor da inat ettiğimiz falan bir durum yok. Durum tamamen bundan ibaret.
Sadece sizin inadınız yüzünden deniyor. O yanlış. Onu kabul ediyorum.
Yani.
Yani o ifade yanlış. Çünkü İl Genel Meclisi'nde işlerin nasıl yürüdüğünü hepimiz biliyoruz. Teklif gelir, öneri gelir, valiliğin talebi olur, meclis karar verir, siz uygulayıcısınız.
Evet.
Dolayısıyla
Sözünüzü unutmayın. Bir dakika. Söz konusu alana imar planı yaptık. İmar planını da meclisimiz onayladı. 120 bin metrekare alanda Tepesinek'te Neriman Hanım'ın da bir bilgisi var. Meclisimiz onayladı. Biz oraya özel imar planı yaptırdık ve çok uzun bir süreçten sonra bu çağrı mektubunu alabildik.
tabii ki tabii süreci biliyorum. Ben sadece gazetedeki o bizatihi şahsınızın hedef gösterilmesinin açıklığa kavuşması için söyledim. Süreç nasıl işliyor bunu biliyoruz. Ancak gazetede okuduğuma göre <clears throat> sizin de bir ifadeniz var ki o ifadeye de itiraz ediyorum. Elbette ki sizin kanundan ve yönetmeliklerden doğan bir takım sorumluluklarınız var. Ancak meclis iradesinin önüne hiç kimse geçemez. Bu kararlar mecliste alınır. Siz uygulayıcısınızdır. Bizatihi sanki o gazetenin yazdığı şeyde gazeteye bir haklılık payı çıkaracak bir ifadede bulunmuşsunuz.
Hayır, tam tersi.
Benim görevim kurumumun gelirlerini artırmak gibi.
Tam tersi. Hocam bu kişiyi ben tanımıyorum. Öyle bir haber kişiyi de görmedim.
Kişi önemli değil. Bakın ben gazete ismi belirtmedim. Kişilerden de bahsetmedim. Ancak eğer böyle bir ifade kullandıysanız bu ifadeyi yanlış buluyorum. Meclis iradesinin üzerinde hiç kimsenin keyfi uygulaması olamaz.
Hayır, meclis iradesiyle bu konunun gazetede çıkan olayın bir bağlantısı, nasıl bir bağlantısı var anlamadım.
Efendim anlayamadım.
Hani gazetede çıkan olay benim o projeyi yapmakta ısrar ettiğim yönünde ifade yazıyor.
Anladım, orada bir beis yok. Ben bu konuyu size sormamın amacı Basında da, yerel basında da işin doğru olarak algılanmasını sağlamak için.
Evet.
Ancak orada belirtilen bir ifadenize itiraz ediyorum ben. Meclis iradesinin üzerinde sizin bir yetkiniz olamaz. Onu demek istiyorum ben. Orada benim görevim gibi ifade etmişsiniz.
Böyle bir yetkim olduğunu ben iddia etmiyorum.
Sanki yani kendinizi birinci plana koymuşsunuz gibi geliyor.
Yani sadece beyanında belki hata olabilir fakat ısrarla kişi böyle tahrik edici ifade kullanmış. Yani ben de şunu dedim. Kurumuma gelir sağlayacak projeyi çöpe mi atayım? Tabii ki akıllıyım dedim. Dediğim bu. Bunun dışında bir şey mi dedim? Hocam.
Teşekkür ederim Sayın
Tamam. Murat Bey de ben meclis iadesine karşı herhangi bir şey söylemedim. Belki kelime hatası olabilir ama niyetim bu değil diyor. Teşekkür ederiz. Murat Bey, bu gerçekten bir ihale yapıldı mı?
Yapıldı hocam.
33 milyon artı KDV başkanım.
33 milyon lira.
Ne 30 artı KDV.
33 milyon artı KDV.
33 artı KDV. Güzel, hayırlı olsun inşallah. Efendim konudan benim de şöyle bilgim oldu. Sultandağı Belediye Başkanımız bize de söyledi. Hakikaten yer, İsmail Hanım da bilir, ana yol üzerinde güzel bir yer ve çok enteresanı arsa vasfına ait. Ancak zamanında özel idaremiz başvururken bu arsa üzerinden çağrı mektubu başvurusunda bulunmuş. Dolayısıyla ben de sistem biliyorum. TEDAŞ'tan size gelen çağrı mektubundaki araziyi değiştirme şansınız olmuyor. O zaman hak kaybı olabiliyor bu arada. Çünkü trafodan size yer ayrılmış oluyor filan. Özel şartları var. Aslında özel idare belki kere derdi. Burayı arsa olarak satsa onun dörtte biri, beşte biri fiyatına tarla alabilirdi. Oraya da aktarabilirdi ama aktarma imkanı TEDAŞ vermiyor. Orada Murat Bey haklı. Onu ben de o zaman araştırmıştım. Konuyu biliyorum. Teşekkür ederiz. İnşallah hayırlı olsun.
Benim sorum genel sekreterimize. Duyduğuma göre ilçemizin birine direkt valimizin imzasıyla beraber 5 milyon TL para aktarıldığı söyleniyor. Meclise de gelmedi. Bu acaba gerçek midir? Gerçekse hangi amaçla, hangi ilçeye aktarıldı, hangi şartlarda, hangi hizmette kullanılacak? Bu konuda bilgi rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Bu konuda İl Genel Meclisi Başkanımız Burhanettin Bey'i ben bilgilendireceğim. O da meclisimizi bilgilendirir. Şimdilik bu kadar cevap vermiş olayım.
Efendim böyle bir cevap olmaz. Biz seçilmiş İl Genel Meclisinin üyeleriyiz. Kesinlikle burada hiçbir ilçeyi baz almıyorum. Hepsi bizim ilçemiz. 18 tane ilçe var. Burada meclis üyelerinin bilgi hakkı vardır. Değilse arkadaşlarım yok bizim böyle bir talebimiz desinler. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Tabii Murat Bey cevap verdi. Kendi taktiğini kullandı. Sonra. Evet. Tamam. Ama 5 milyon diye bir rakam duymadım ben. Böyle bir rakam yok ama onu en azından onu söyleyebilirsiniz yani.
Ben bu konuda bir çalışma yaptık. Ben size bilgi vereyim. Siz de meclisimizi bilgilendirirsiniz.
Sayın Başkanım, biraz önce Nurettin Bey'in söylediği konuya bir şeyler eklemek istiyorum. 5 milyon lira denildi. Sonuçta Afyonkarahisar bizim Afyon'umuz. İlçeler bizim ilçelerimiz, köyler bizim ilçelerimiz. Bizler elimizden geldiği kadar bütün imkanlarımızı kullanıp özel idaremizin, devletimizin hizmet vermeye çalışıyoruz. Fakat buradaki olay, Sayın Genel Sekreter diyor ki il başkanıyla konuştum. Burada bir meclis var, burada bir meclis başkanı var. Topu atıp kenara gelmek yanlıştır. İlk önce konuşulması gereken yer sizle görüşülmesi gerekir, meclisle görüşülmesi gerekir. Sıkıntı yok. Hangi ilçemiz, hangi köyümüz ne istiyorsa elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde kendini kenara alması yanlıştır. Teşekkür ederim.
Ya ben bu konuda bir söz alabilirim ama benim il başkanım da, milletvekillerim de, bakanımı da her sıkıştığında haberi var demek yanlış esefle kınıyorum.
Aynen.
Şimdi esasen olay başka bir şey soracaktık, başka bir yere aktarılmış gibi oldu. Sultandağı ilçesindeki bu olayda Ahmet Zeki Ertürk Bey'e katılıyorum. Genel Sekreterimiz yerel basında çıkan habere binaen ben yaptım oldu şeklinde meclisi pasifize edici bir cevapla, bir üslupla cevap vermiştir ki bunun Ahmet Zeki Bey'e cevabında belki hatalı kelime kullanımı şeklinde izahı var iken, inanmaya başlamış iken az önce herhangi bir ilçemize, meblağ önemli değil, herhangi bir şekilde aktarılan paranın İl Genel Meclisi'nden habersiz ve 50 üyenin 50'si de 18 ilçeye burada gelen bütün misafirlerimizin de hep övdüğü gibi oy birliğiyle mümkün olduğu kadar beraber hizmet etme noktasında yarışırken il başkanıyla görüştüm, il başkanının haberi var. Buranın il başkanı yok. Buranın 50 il genel meclis üyesi var ve 50'miz de Afyonkarahisar'a hizmet için çaba sarf ediyoruz. Burada genel sekreterimiz şunu ortaya koymuştur. Ben il başkanıyla görüşüyorum. İstediğim yere, istediğim parayı, istediğim yatırımı harcıyorum. Dolayısıyla aslında bu haberde çıkan, şimdi haberde çıkan olay ne? Benim için önemli olan Afyonkarahisar'a hizmet. Sayın Genel Sekreter diyor ki yıllık 8-10 milyon bir Geliri olacak. Yıllık 8-10 milyon geliri dediğimiz rakam yaklaşık 120 veya 130 kişiye bir yıllık asgari ücret parası. Halbuki burada belirtilen diğer rakam ortalama bir fabrikada 2000 kişi çalışacak, yaklaşık 40 bin kişiye istihdam sağlanmaya yönelik bir olay ve biz bunu söylerken bunu yapacak olan belki Sultandağ'ın AK Partili belediye başkanı, bizim parti belediye başkanımız da değil. Dolayısıyla burada yatırımın hangi partiden, kimden yapıldığı önemli değil, yatırımın, istihdamın Afyonkarahisar'a kazandırılması konusu. Burada bizim gerekirse Sultandağı Belediye Başkanımızı da buraya davet edip gerçekten bu haberde sözü geçen 20 yatırımcı gelecek mi? Gelmesi durumunda gerçekten 40 bin kişi istihdam sağlanacak mı? Bu iş 40 bin kişi istihdam sağlanırsa bizim aldığımız o GES projesini iptal etmemiz daha mı mantıklı olacak harcama yapmamıza rağmen? Çünkü 40 bin rakamı çok ciddi bir rakam. Bunların hepsini bizim irdelememiz gerekirken biz bugün maalesef öğrendik ki açıkçası bir şu kazada üzüldüm. Şimdi bir daha izleyince bir de 50 tane il genel meclisinin olduğu bir yerde genel sekreterin il başkanımızın haberi var kelimesine çok üzüldüm. Burada ben sayın il başkanıyla da bir derdim yok. Belki o da zan altında kalıyor. Ondan da bahsetmek istemiyorum. Dolayısıyla genel sekreterimizin meclisten gizleyerek yapılan bu eylemi savunmaya kalkması son derece etik dışı, şık olmayan bir davranıştır. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, bizim GES projesi yapma sürecimiz 3 günde 5 günde olan bir şey değil. Bir yıl, 1,5 yıl gibi zaman aldı. Bütün izinleri aldık, imar planını yaptık. Her şey bitmiş. Biz çağrı mektubunu almışız. İhale aşamasına çıkmışız. Kaynak arayışımız başlamış. Sultandağı Belediyesi buraya işte OSB yapmak istemiş. Şimdi benim burada illa bunu yapayım diye bir inadım da yoktu. Dedim ki böyle bir proje var. Eğer Sultandağı Belediye Başkanı bu konuda ısrarcı idiyse ilin valisiyle görüşür, milletvekillerimizle görüşür, meclis başkanımızla görüşür. Gelir burada konuyu anlatır. Bizim projemizi çöpe atarız. Orada OSB yapar. Böyle bir şey çalışma yaptı mı? Yapmadı. Biz sadece bu projeyi taşınmaz değişikliği olursa proje iptal olur, bu proje çöpe gider, bunu yapamayız dedik. O şekilde kaldı. Yani bunda yani büyütülecek veya art niyet arayacak bir durum yok. Kaldı ki 120 bin metrekarelik yere kaç tane fabrika sığar, kaç tane işletme sığar. Yani bu basın mensubunun tamamen birilerinin ateşlemesiyle tahrik edici ifadeleri. Kaldı ki ben parayı bulmuşum, projeyi onaylatmışım. Yani bana diyor ki akıllı abimiz diyor.
Ben hala ben.
Akıl.
Hala ben diyorum.
Şimdi başkanım,
Hala ben
Katılıyor musunuz?
imar planını onaylayan, imar planını
Gerek yok bize
onaylayan,
Engel meselelerine gerek yok
imar planını onaylayan meclisimiz.
Öyle olur mu ya? Arkadaş gel.
Parayı onaylayan meclisimiz.
Yani genel sekreter tamam genel meselelerinin hakkı yok.
Türkiye'yi onaylayan meclisimiz.
Genel sekreter yönetsin.
Arkadaşlar yarın devam edelim inşallah. Murat Bey.
Yani bunda ne kötülük var yani?
Murat Bey yarın.
İnsanları hiçe sayıyorsunuz.